Selam dostlar. AKP'de ak troller meselesi. Bu konu sık sık gündeme geliyor. AKP'li siyasiler tarafından da gündeme geliyor. Onlar da bazen bu konudaki rahatsızlıklarından bahsediyorlar ki ben defalarca sosyal medyada bu soruyu sormuştum. AKP mi ak trolleri yönetiyor, ak troller mi AKP'yi yönetiyor? Bu soru kilit bir öneme sahip falan diye böyle bir soruyu hep gündeme getirmişimdir. Bakın, ülkeyi yönetenler yasa dışı yollara saptığı zaman gün gelir o yasa dışı yolların mahkumu olurlar. O yüzden işte hep söylüyoruz, ülkeyi yönetenler dilleri, uygulamaları kanunla belirlenmiş, sınırlanmıştır. Vatandaşlara tanınan özgürlükle ülkeyi yönetenlerin tabi olduğu şartlar farklıdır. Onlar kanuna göre uygun davranmak zorundadır. Devlet olmanın gereği budur. İşte bazen onlara kanun dışı çıkmayı hak görmek demek devlet olgusundan uzaklaşmak noktasına götürür. O yüzden onların kullandığı dil, yaptığı hareketler kanunla belirlenmiştir ki devlet olmanın çizgisinden çıkılmasın diye. Yani onun şahsi kararı, fikri olarak değil, onun yaptığı hareket sonuçta devlet mekanizmasını etkilediği için işte devleti yönetenler kanunla sınırlandırılmıştır. O yüzden devleti yönetenler eğer yasa dışı yollar, yapılarla iş tutarlarsa gün gelir o yasa dışı yapıların mahkumu olurlar. İşte AKP'de bunu yaşıyor ve sık sık onlar tarafından da dile getiriliyor. Ve baktığımızda öyle bir noktaya gelinmiş ki öyle olur zaten. Siz eğer yasa dışı yapılara, yasanın dışında var olan yapılara gereksiz bir güç verirseniz, onlara devlet içinde bir mekanizmaymış gibi davranırsanız ondan sonra tabii ki onlar gün gelir sizi tehdit etme noktasına kadar gelirler. Öyle bir güçleri olduğuna inanırlar. Ve bugün onu yaşıyoruz artık. Bakıyorsunuz bakanları tehdit ediyorlar, milletvekillerini tehdit ediyorlar, Cumhurbaşkanına şunu yap bunu yap diye kamu kurumlarına doğrudan talimat veriyorlar. Çünkü daha önce yaptıklarında hükümet muhalefete diyerekten onlara o gerekli alanları açtı. Şimdi onlar da kendilerini adeta o makamların sahipleri gibi düşünüyorlar ve yeri geldiği zaman eğer kitle ve güç bulsalar 2 gün sonra o makamları devirirler. Bu kaçınılmazdır. Burada AKP'ye dair bir mağduriyetten falan bahsetmiyorum. Bunu kendisi yaptı. Bilerek ve isteyerek yaptı. Cemaatler konusunda uyarıldı, dinlemiyor. Bu ak troller içinde 1000 defa uyarıldı, dinlemiyor ama onlarla hala yol yürümeye devam ediyor. Bu iş kritik noktaya gelmiş durumda. Saygılar sunuyorum.